David
He's so cute. Excuse me, D J?
Kayıp denizaltındakilerin tamamı hayatını kaybetti.
Zenginin ölümü bile farklı oluyor, koyayım. Gizli şeyler gördüler ve yok edildiler. Ne gördüler birader? Kayıp balık Memo'yu mu gördüler? Çaya izleriz artık. Çok şükür fakiriz de böyle şeylere binemiyoruz. Çok acayip gerçekten paranla ölmek bu olsa gerek, fakirlerin anlamayacağı bir durum. Birilerinin kaderini merak edip aynı kaderi yaşamak. Para ölümü bile satın alıyor arkadaşlar.
Netflix, milyon dolarlık gezi.
Zebani ile yüzleşme. Satanistlerin elçisiyim. yüz bin T L para ver bu çocuğa, sabah namazı saatinde hocadan önce camiyi açar. Şeytan bunu görse imana gelir. Babasından kemerle dayak yememiş çocuk. Uzaktan eğitimle satanist olunca ben. Zebaniye Türkiye'de fenomenlik yaptıran hayat bizim içimizden geçer. Geçmişteki hataları düşünüp de, lan ben ne salakmışım, denilen anların zirvesini yaşayacak bu çocuk. Birkaç bölüm Selena izleyip Hades'e özenince benim beyin fonksiyonları. dokuz yaşında izlediğim filmden etkilenip kişiliğimi psikopat karaktere dönüştürüyorum. Kur'an kursuna gitmek istemeyince annemin büründüğümü sandığı kişilik. Cehenneme gidince gerçek zebaniyi görünce gelen pişmanlık hissi.
Ne yazık ki kadere bak. Kadere bak. Kimler kimlerle beraber yan yana geliyor.
Babamı istiyorum, annemi istiyorum, dedemi istiyorum, amcamı istiyorum, dayımı istiyorum.
Çocuğu içeri atmak daha mantıklı.
yirmi altı yaşındayım ve annemin inatla serdiği battaniyem. Of of, nereden almış n'olur söyle, ben de alacağım. Cuma pazarı dedi. Yalnız değilsin Fırat. Aynı pozdan benim de var. Bu battaniye lanet değil, yalnız değilim.
Ya Allah aşkına abi beş bin lira ne ya? Gözünü seveyim, o kadar samimiyetimiz var. Ver şu arabayı, bir günlük kiralayacağım ya. Eyvallah abi, çok sağ ol ya. Ben Amerika'da sadece dropshipping yaparak bu arabayı satın aldım. Peki sen yatağında yatmaktan başka neye yarıyorsun? Artık ayağa kalk.
Son dakika, kaybolan denizaltının tüm oksijen kaynağı bitti.
Suda oksijen yok mu? İçeriye biraz su alıp kaynatsınlar, bunu da mı biz söyleyelim?
Oğlum bunun kapısı açılmıyor mu? Aç kapıyı çık yüz işte dümdüz yol ak git ya.
İçten açılmıyormuş ağabey.
İçten açılmayan şeye binilir mi yav?
Ta binerken at içeriden mi açılıyor?
At niye açılsın hacı, zaten açık.
Kapatsınlar atı avık.
Atlar kapatılsın.
Looking for a yellow bone, long hair star, star, thick in the hips, come.
Of ya kaç yaşına geldim yatağa bak amk escort gelse utanırım beyler çok mu komik kız atılır mı? Beyler bu çok kötü mü? Benimki de çok küçük amk ya kendim sığmıyorum. Benim yatağım bile yok Orhan çocuğu. Yeni yıkandı. Çin yolu. Pika pika Pikachu.
yirmi üç olmadan sevgilinle yurt dışına çık.
Öğrenci kirveler için ucuz beslenme önerisi harika tadı var öneririm. Maşallah ayakların ne kadar simetrik ve temiz. Birine arkadan tekme atsa sakat bırakır Orhan evladı. The Forest ilk gün amık o ayak ne? İblis misin oğlum bu ne? Bunu yalayacaksın A B D vatandaşlığı like kabul rekt haha. elli birinci bölgeye yeni mahkum geldi. Bu da benim ayağım.
Bugün bana görücü geldi gördü beğenmedi bu böyle mi oluyordu ya? Görüldü yemişsin.
De onlar gibi böyle goller atmaya devam edelim. Hakan abi de çok iyi vuruyor. İnşallah.
Onu da takip ettim diyorsun.
Evet, evet.
Kaptanı da takip ettim diyorsun.
Alo merhabalar.
Merhaba abla.
Şey, öz, şey Özodak dörde kadar ne kadar gidiyor?
Nasıl abla?
Özodak dörde kadar Gaziler'den ne kadar gidiyor?
Siz neredesiniz abla?
Ben Gaziler'deyim.
Bana ne amına koyayım?
Altımdaki şorta güvendim ama. Tövbe estağfurullah, kıçın görünüyor kıçın. Şortta da görünüyor, etekte de görünüyor.
Baba, annemin sana aşık olması için ne yaptın?
O astroloji saçmalığına inanırdı, ben de ona on bir on bir gibi saatlerde mesaj yazardım, o da bunun kader olduğunu düşündü.
Kral amı.
Mevzuya bak hele. Bebe gelmiş dayılık taslıyor. Çektim kulağını yolladım markete.
Oğlum on altı on yedi yıldızı getirsene.
Tamam usta.
Oğlum o ne lan?
doksan dokuz model Mercedes sol ön lastik istedin sandım usta.
Onu nasıl anladın amına koyayım?
Pas versene oğlum. Nasıl veremem, ana koydum. Atıyorsun taca gidiyor ibne.
Dile benden ne dilersin?
Araba.
Al sana araba.
Give me the baby cry. Can you do that beep beep? Beep beep. Oh, what's your favorite sound?
Neredesin ya? Yarım saattir seni bekliyorum.
Ya sana ne kızım, hesap mı vereceğim?
Hayır verme de yani sadece merak etmiştim.
Aşağı mahallede kavga varmış.
Ha.
Ben de çektim satırı, koştum üzerlerine.
Sen satırla mı dövüşüyorsun? Bu arada dövme yaptırmışsın sanırım. Nerede yaptırdın?
Yaptım.
Yaptın? Nasıl?
Anamın nakiş makinesiyle işte.
Acımadı mı ya?
Acı.
Acımak?
Acı. Bilmiyorum ki.
Ben sana bir şey söyleyeceğim ya. Ben arkadaşlarla crop almaya karar verdim de olur mu?
Crop, crop, grup, grup, sikiş.
Hayır hayır. Saçma mı?
Sen el aleme rezil mi edeceksin?
Kıskanıyor musun beni değil mi? Ya ne yapıyorsun ya?
Dur lan! Dur dur. Ya ne diyorsun ya? Yürü lan! İnmeyeyim seni döverim ha. Harbi tokat manyağı yaparım seni ha. Tık. Seni var tokat manyağı yaparım ha.
Başımı, başım bir deli nehir. Silerim yaşımı, siler ismimi şehir. Kestirir saçımı.
Böyle zevk alıyor herhalde.
Vallahi boşa mı getirdik biz onu ya? Bir anda hayallere yönelip basayım bari.
Demeyiz na.
Evi dikiyorum abi.
Ya kanka ben tam olarak Ölüdeniz'i bulamadım. Bir şuna soralım. Ha. Pardon, bakar mısınız? Ölüdeniz acaba ne tarafta?